Efendim merhabalar. Almanya'nın önemli bir kentindeyiz. Gummersbach'tayız. Burası da herhangi bir meydan ama meydanın bir özelliği var. Bakın şimdi birazdan bir araba geçecek ve bir, biz o özelliği göreceğiz. Bakın çok dikkatli izleyin şimdi meydanı. Evet. Araba sağdan dolaştı ve yoluna devam etti. Diyeceksiniz ki bu niye önemli? Bakın. Gördüğünüz şu baba diye tabir ettiğimiz Türkiye'de meydan, arabanın geçebileceği gayet makul bir meydan. Yani Türkiye'de olsak bakın oho bu arabayla bunun üstünden çok rahat bir şekilde geçmiş, yolumuza devam etmiştik. İşte Almanya böyle bir ülke. Alman medeniyeti böyle bir medeniyet. Bizi neden Avrupa Birliği'ne almıyorlar dediğimiz için, dediğimizde sebep işte bu meydanın üzerinden arabayla geçtiğimiz için. Yani bakın saygıya bakın, arabalar bekledi. Gayet sırayla sağdan hop. Bakın bir tanesi meydanın üstünden geçmiyor. İşte Avrupa Birliği e, kültürü bu. Yoksa Kopenhag kriterleri, e, Maastricht bilmem neleri bu meydandan geçiyor.
Sevgili Serhat, bu acaba sürücülerden hiçbirisinin Türk olmamasıyla alakalı olabilir mi?
İşte tabii ki, tabii ki neden Alman yeni göç yasası kabul edildi? Artık Almanlar göç istemiyor. İşte bundan dolayı. Yani buradan geçen on Türk'ün on biri bakın bu meydanın üstünden geçerdi ama Almanlar ve sevgili işte böyle Mercedes sahibi Almanlar, kompresörler geçmiyor. Geçmedikleri için de Avrupa Birliği'nde büyük bir medeniyete sahipler. Bizlere düşen görev bu gibi güzel mekanları kirletmemek ve kendimizi, yüzümüzü batıya değil doğuya dönmektir. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.